Arkadaşlar ben LoL'de bir yarışma düzenleyeceğim. Bunu 2 kız ve 4 erkek yarışmacı ile yapacağım. Başvuru yapmak isteyenler form aşağıda. Yarışmanın ne olduğunu bir dahaki videolarda açıklayacağım. Yalnız yarışma oyun içinde olacak. Bunu bilmeniz şu anlık yeterli. Başvuru yapmayı unutmayın. Oğlum hastayım ben ya. Hastayken script'e karşı oynayamam belki. Hasta olmasaydım.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar bu hacker script bulmuş bir yerden, nereden buldu bilmiyorum. Parayla mı aldın lan?
Evet.
Bu script açacak. Ben de bunu challenger olarak pert edeceğim yani. İzleyeceğiz, göreceğiz. Ne iddiamız var mı? Zaten
Benim iddiam yok açıkçası. Zaten düşük FPS'te oynayacağım. O yüzden
script oynayacaksın oğlum, daha ne? FPS düşük diyor adama bak. FPS'e mi? Sen klavyeye bırak, kendi oynamıyor mu zaten?
yok canım, o kadar da değil ya.
<laughs>
Beyin gerekiyor.
Tamam o zaman ben
Aynen.
<laughs>
Bana şimdi beyinsiz mi dedin?
biraz geç anladın ama <laughs> anladım.
<laughs> Çok sohbet edersek zaten eğlenceli geçer. Güzel sohbetmiş.
<laughs>
Açayım mı onu? Açmadım.
Hileyi açmadın mı?
Yok, şeyi açmadım, Dodge kısmını. Açayım mı ha? İster misin?
Dodge kısmı derken oğlum bunun nasıl bir şey lan? Bunun kaç tane kısmı var?
<laughs>
Aç oğlum aç. Dodge moç aç. Bana işlemez dodge.
Tamam. Sen istedin.
Aç ne varsa aç. Aç oğlum ya. Aç ne varsa. Bak. Aha kendim mi oynuyor? Şu an sen mi oynuyorsun? Korkuyorum.
<laughs>
Oha! Dur dur.
Kendisi mi açtı?
Dur ben eşya almamışım dur.
Kendisi açtı ha.
O W'yu atamaz bu salak. <laughs>
Hadi oradan.
Dur dur. Ben eşya almamışım. Ne yapacağız?
Gel ben sana bir
<laughs> Alamıyor mu şu an gitsem?
<laughs> alamaz.
Bak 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 W var. <laughs> Hasan görüyor mu?
Görüyorum görüyorum.
Şişman yiyeceksin ha sen. Bunu video koyacak mı?
<laughs>
Oha o Q'ları bile doşladı.
Niki
Tamam, onları koy.
Oo ben de doşladım, gördün mü? Ben de script'im. <laughs> Aha. Bence egzersiz sen attın. <laughs> Salak sesi. <laughs> Çünkü. <laughs> Hadi ben böyle oynayacağım, tamam. Boşver. Oğlum bak bu şimdi flash şey yapacak, ben biliyorum. Script'i bile ben biliyorum. Ah! Nasıl? Hasan?
İğrenç, iğrenç.
Aha bak bak eyle doşladı. Bak script bu. Q'yu script attı bu, farkındayım. Gittiğim yöne doğru attı.
Canı al Samet. Gir kesersin gir.
Bak bak script'i görüyor musun? Script'i bile kandırıyorum. Kesemem oğlum, exhaust var. Aha ulti. Sattım ya. Kaç. Ah. Oha. Hasan bu yine flash yapacak ha. Ama flash'ı daha gelmedi. 20 saniyesi var.
Minyonu temizle Samet. <laughs>
Oğlum çok can al. Ah! Öldüm.
<laughs>
Ama dur dur, eşyasızdım bak.
Ha ha.
Harbi diyorum, eşyasız olmasam Hasan alırdım. Bir daha dur, bir daha. Samet, Çirkin Hatun diye bir kız var.
Sandım. Ha ha.
Fake galiba büyük ihtimal. Diyorum ki DC'ye gel diyorum. Gelmiyor.
Hı.
Şey demiş, WhatsApp'tan konuşak demiş. Ne diyeyim?
Bir sesli konuş WhatsApp'tan. Erkekse de söv, söv ne diyeyim?
He.
<laughs> Kardeşim VAYNE alayım mı?
İstediğini al oğlum, istediğini. Eşya alayım da ben. Daha demin eşya almamıştım.
Ne?
Bu kız yabancıya benziyor.
O zaman daha iyi.
MSN'den ban yerse?
Neyden?
MSN'den.
MSN?
Ya Hasan anlatsana şunu ya, anlamıyor bu.
IP ban diyor. IP ban yersen bütün çarların gidiyor ya.
IP ban yok bunda.
Yok.
LoL'de yok herhalde o.
Yok mu o? Metin 2'de mi oluyor?
LoL'de yok.
<laughs>
Metin 2'de var. <laughs>
İtem aldım mı? 5 pot what? Hiç aram oynamadın mı?
Yo. Neden?
Yanlış item almışsın.
Ben seni böyle bilenerim oğlum. Nasıl? Bak SCRİPT. Tamam git. Tamam git. Tamam git. Tamam git. Oo, script'i doşluyorum ya Hasan, görüyorsun. Oğlum atlama. Şu an her şey açık mı script'te?
Evet.
Aha.
Aha öldü Samet. Aha kestin Samet.
Oo. Oo.
Kesti kesti.
Dur dur.
Helal mi olsun?
SCRİPT'e helal olsun. O elleri SCRİPT attı değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi lan.
Adalet kanatlanıyor.
Bu sefer acıma yok. Acıma eğitime sonra. Oğlum Riven'la SCRİPT bile olsam beni yenme şansın yok. QUİN.
Mi acaba? Oo, QUİN Reis.
QUİN. Baba QUİN. Türkiye QUİN ikincisiydim bir aralar.
Tamam. Biz de SCRİPT birincisiydik bir aralar.
Script'i kaç? 99 mu yaptın gücünü?
Yok öyle bir gücü yok.
<laughs>
<laughs>
You're going to love
Şimdi
now is my normal state.
Ne yapıyor?
hazırım. Bak bak.
This is a Super Saiyan.
<laughs> Aha kestin Samet.
And this is what is known as a Super Saiyan that has ascended past a
Yapıştır.
Vursa şunu.
Super Saiyan.
<laughs> Aha.
Oo!
Or you could just call this a Super Saiyan 2.
Of. Aha kesti.
SCRİPT kesti. <laughs> Script'i kestim. Script'i kestim. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Söyle söyle, sesli konuş, sesli. Yazılı değil. Şşş, ne oldu, SCRİPT çalışmadı mı?
Sen bir dakika, sen de ileri kapat da o zaman oynayalım.
He, bende SCRİPT yok oğlum, bizim ellerimiz çalışıyor yani.
<laughs>
Hasan nasıl oynadım ama?
O da acayip bir şeyler yaptı orada ama.
Oğlum o hile belli, hile güzel şeyler yaptı. Hile son şeylerini denedi yani. Kazanmak için her şeyi yaptı hile.
<laughs>
Gel hadi script'i. Hadi Hasan. Hasan ben kaçıyorum. Oğlum o E'yi atmasaydın beni keserdin.
Kandırdım. Aa.
Aa kesti.
Aa! İki kere kestim. <laughs> Script'i yenebilen var mı böyle benim gibi? Yok herhalde dünyada, tekim herhalde. Değil mi?
Yok ya, var var.
Nasıl yok desen oğlum ya. İpne misin nesin?
<laughs>
Allah'ım ya. Hadi çık bir daha.
Masaydı.
Adam fark ettim, 150 pingim varmış.
Oğlum ping ne alaka? SCRİPT kendi oynuyor zaten. Lan sen bir şey yapmıyorsun ki, ping işler mi Skype'a? Script'e.
Skype'a. <laughs>
Ne aldı?
Lee Sin aldım.
Ne oğlum Lee Sin'le ben yine çakarım sana. Bir altı olamadık lan, hemen bitiyor.
Ama şimdi insek minsek atacağım yani, bir altı olayım hani.
Olamazsın ki, altıdan önce keseceğim seni. <laughs>
<laughs>
Adam Discord'un içine etmiş anasını satayım.
Aşık olmuşlar Samet abiye de o yüzden.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Çağırayım mı?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Lan ibine.
<laughs>
<laughs>
Sedat. Oğlum konuşsan lan, yarım saattir yazıyorsun.
Sesim geliyor mu?
<laughs> Oğlum abi pardon abi.
Bir dakika bekle, geliyorum.
Ya ama yanlış açmışsın ya.
<laughs> Dur dur dur.
Emaneti getir.
Yanlış oldu. Çektim. Oğlum bunlar bilardo oynuyor lan. Oo, adam öldürüyor, bir şeyler yapıyor. Kolay gelsin.
Bıçak getiriyor.
<laughs> Oğlum ne yapıyor lan bu? Şu an geri kaçarken sen mi kaçıyorsun?
Hayır. Evet. O kadar da değil.
<laughs> Ah be, kötü oynadım. Baba dur baba. Ne oldu? Script'e bak nasıl kaçıyor. <laughs> Aa dur, olmadı. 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 Ben de kestim.
<laughs> Olsun, olsun ama ilk kan aldım, ilk kan aldım.
Ben de kestim. <laughs> Ya ilk kan demedik ki, ilk kan demedik ki. Dur oğlum ya, minyon attı iyi benim çar, saymıyorum.
Kardeşim bozuksa bana ne yani?
Neyse dur bir maç daha atalım da. Çirkin hatun iyi sen bilirsin. Aa numarasını attı lan.
Bilmiyorum. Kafam karıştı.
Vereyim sana, arasana.
Ben mi? Benim telefonum yok.
Hasan sen ara. Yok lan, benim numaramı var, bana attı.
Ne diyeceğim oğlum ben?
Oha hacker.
<laughs>
Oğlum bu kim lan? Oğlum hayır hayır, benim numaramı bana attı. Bu senin numaramı veremem dedim, benim numaramı bana attı. Sana ne diyor, nereden buldun diyor. Mesajları göstereyim de neden almaz şimdi. Dur değil mi? Ara beni değil mi?
De hadi.
Bekle birazdan aramaya başlarlar diyor.
Numaranı mı yayınlayacak? Ben mi?
Ne oldu lan? Exhaust alıyordun, sen niye şey yaptın? Sen de kör ediyorsun, ben de ediyorum. Ne olacak? Kim daha çok vurdu? Sen. Script'sin çünkü. Bye bye. Bye bye.
Öldü. <laughs> Ölmedi.
Vur. Vur. Vur.
<laughs> Öldü Samet.
Nasıl vurmuyor ya?
GG.
Aha öldü.
<laughs> Bu mu lan script? Lan bunu scriptini yerim. <laughs> Bu mu lan script?
Ya basamadım, basamadım, basamadım.
Oğlum bildiğin Bronz 5 lan. Bu script bozuk anasını satayım. <laughs> Bronz 5 getirsem script'ten daha iyi oynar lan. O neydi lan?
Ama script terası alsa bir de.
Aynen, script plus'u alamadım ben.
Alsana script videosu, bir de öyle yapalım bitsin. 3-2 şu an. Kıza diyorum sen arayabilirsin tanışırız diyeceğim. Oğlum fake'ti zaten de o kesin de. Ya biri beni sapık diye, Samet Parlak sapıktır diye SS alacak. Bilmiyor ki ben videodayım şu an.
Kıskanıyorlar Samet Baba.
Ya Nihat Doğan benim. Şaşırmanız lazım oğlum ya, şaşırın biraz.
<laughs> Oo, Nihat Reis.
<laughs> Nihat Reis burada.
Of Samet çekti.
Ya oğlum mermiyi sıkacağım kafana pompalıyla. Bilinmeyen arıyor beni. Özelden mi aramış oluyor bu?
Aynen.
Aynen.
Bu neydi?
Kim o lan? Ne diyor?
Ben de anlamadım.
Krem reklam falan diyor.
<laughs>
<laughs>
Aradın ya demin, açtım. Krem reklamı dinlettin. Gençler bu profilini bu şunu yayacağım. Girin küfür edin buna az. En az 1000 kişi girin şu çirkin hatuna küfredin. Katarina mı almış? Scriperos'un mu Katarina? Şey mi oğlum o sen? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Script ne oldu?
Kardeşim hile kapar mısın?
Ne oldu script?
Aha.
Script ne oldu? Script!
Ya ama
Script ne oldu? Script!
ben yanlış oynadım.
Ya bırak script mikrip istemez oğlum. 3-3 oldu, 3-3. Alan kazanır. Flash'ı sen mi attın orada, kendim attın?
Flashları ben atıyorum.
Onu da şey yap. Script yapsın her şey oğlum. Sen bırak klavyeyi falan bırak.
<laughs> O kadar da değil.
<laughs> Harbi diyorum.
Şey yapayım.
Geçen Metin 2'de birisi kız Niki tamam dedim ki sen dişi misin dedim.
Ha.
Evet dedi. Lan kız olsan dişiyim der misin dedim.
<laughs> Dişi misin? <laughs>
<laughs>
Kalista mı Talon mu?
Oğlum script hangisini istiyorsa onu al. Script'i yeniyoruz 3-3 şu an.
Samet abi script insan değil ki ya.
Olsun işte sonra.
<laughs> Sen de onu yapsın bunu yapsın.
<laughs> Dur şey diyeceğim.
Şey yap ya.
Geçmiş kadınlar günü mübarek olsun.
Ben daha çirkinlerine layığım deyip kıza engel atsaydım.
Ben yaratmam oğlum, dursun belki gerçektir.
<laughs>
Geçmiş kadınlar günü mübarek olsun. Vallahi almıyor eşya. Öleyim o zaman ben. Oğlum script vuracak şimdi bak. Bak. Dur.
Vurmadım. <laughs> Aha.
Oha, what the fuck?
Ya ipne misin nesin? Double atıyorsun ya.
<laughs>
Ama item alamaz ki o da Samet, bir şey olmaz.
XP'si fazla level atlayacak. Neyse ben böyle de keserim. Sen script'le oynasan yine atlayamazsın lan Nick.
Yürü git. Hasan kestim ben bunu. Hani sen scriptlik şampiyon alsana oğlum.
Tamam bu scriptlik şampiyon da ben kötü oynuyorum yani beyinsizim ya o yüzden.
<laughs> Ya bırak. <laughs> Script bastı değil mi?
<laughs>
Script bastı değil mi onu?
Yok.
Sen bastın. Ne yaptı?
<laughs> Öleceğim Samet.
Kestim ki ben. Hayır kesemedim. Hayır! Hayır! <laughs> Ya bırak ya.
<laughs> Aa, ne oldu?
Neyse güzel maçtı. Hem bir oyun başında bir hile yaptın.
Biliyorum ya.
Neyse insanlar gördü yani script'i bile gerektiğinde yenebildiğimizi. Oğlum biri beni işletmeye çalışıyor. Videodayım. Ne bileyim manyaksın sen, belli olmaz işte.
Yok, ben yapmadım.
Sen bir de onun üstüne mesaj attın ya, o yüzden senden şüphelendim.
Ha.
Sen videodayım, selam söyleyeceğim mi?
Yapsam söylerim oğlum. Ha, aleykümselam.
<laughs> Ya Ömer videoya koyacağım diyorum bunu YouTube'a.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs> Hadi görüşürüz. Aleykümselam. Peçete önceden daha kalındı, şu an ince bitiyor. Sevene can feda.
Sevmeyen elveda.
Hadi elveda.
Kesmeden deseniz şunu var.